Evet gençler, G İ S on yedi denememizin soru çözümüne hoş geldiniz. Birinci soruyla başlayalım. Şimdi diyor ki e, Martı artı otuz iki konumunda, deniz seviyesini sıfır kabul edersek balık da eksi on sekiz konumunda. Martının uçtuğu yükseklik ile balığın uçtuğu de, yüzdüğü derinliği ifade eden tam sayıların toplamını istemiş. Yani artı otuz iki ile eksi on sekizi toplamamızı istemiş. Artı ile eksinin çarpımı eksidir. Ben bunu size nasıl öğretmiştim? otuz iki tane artı askerle eksi on sekiz tane eksi asker, e, birbirleriyle sa- savaşınca artı on dört değerimiz çıkar. Geldik ikinci soruya. İlk dört soru gerçekten aşırı basitti. Eksi on iki sayısının toplama işlemine göre tersi K. Peki toplama işlemine göre tersi ne demek? Sadece işaretini değiştirmek demek. İşareti değiştir. Yani ne olacak? Artı on iki olacak. Ee, yirmi beş sayısının toplama işlemine göre tersi de L. L'de artı yirmi beş olduğuna göre ne olacak? Eksi yirmi beş olacak. Şimdi burada K eksi L değerini sormuş. Çocuklar şurada hemen şunu eksi L diyelim. Şimdi K'nın değeri burada ne? K'nın değeri burada artı on iki. Şu eksim aynen bu şekilde geçer. Çünkü işlemden geliyor. L'nin değeri de eksi yirmi beş. Eksi olduğu için paranteze alacağım. Neden paranteze aldım? Çünkü eksi ile eksinin çarpımının artı olduğunu biliyorum. Artı on iki ile de artı yirmi beş ne yapar? Artı otuz yedi yapar. Geldik üçüncü sorumuza. İki basamaklı en küçük tam sayı. Şimdi çocuklar iki basamaklı en küçük tam sayı nedir? Eksi doksan dokuz. Sayı doğrusunu düşünün. sıfır. Burada iki basamaklı eksi doksan dokuz var. Burada da artı doksan dokuz var. En küçük dediği için ne yapıyorum? En küçüğe kadar gidiyorum. Bir basamaklı en büyük tam sayı nedir? Artı dokuzdur. Bana bunların birbirine bölümünü istemiş. Eksinin artıya bölümü eksi doksan dokuz bölü dokuzda nedir? Eksi on birdir. Geldik dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuzun ifadesinin değeri nedir? Bir kere eksi üç üzeri dört de bu dört eksiye, e, eksiye etki etmediği için eksi aynen gelir. üç üzeri dört de seksen bir olduğu için eksi seksen bir diyebiliriz. Beşinci soruya geldik. Bir tahta çubuk verilmiş. dört farklı yerden kesilip çocuklar, işte yeni nesil sorular bunlar. Yani seneye karşılaşacağınız sorular bunlar. Şimdi dört farklı yerden kesersem bakın bir, iki, üç, dört. Kaç parça elde etmiş oluyorum? bir, iki, üç, dört, beş tane eşit parça elde etmiş oluyorum. Yani benim şuradaki bir parçamın uzunluğu nedir? yirmi altı bölü beştir. Peki eksiden bu tarafa doğru ne kadar gittim? yirmi altı bölü beş. O zaman işlem olarak ne olacak? Eksi üç. Sol tarafa gittiğim için eksi yirmi altı bölü beş diyeceğim. Peki bunu eksi üç olarak yazalım. Bunu da tam sayılı kesir olarak beş tam bir bölü beş diye yazabilir miyiz? Yazabiliriz. beş kere beş yirmi beş, bir de burada yirmi altı. Şimdi eksi kısımları topladığımızda burası eksi sekiz tam bir bölü beş yapar mı? Yapar. Yani cevabımız ne olacak? Burası olacak. Geldik altıncı soruya. Sadık her doğru soru için ne kadar puan alıyormuş? Artı beş puan. Yanlış sorular içerisinde de ne kadar gidiyormuş? Eksi üç puan. Şimdi dördü elde edebilir miyiz? Bunu denemeniz lazımdı. Atıyorum yedi tane doğrusu on üç tane yanlış olacak. Yani toplamda yirmi soru elde edebilmesi için. Doğrulardan ne ile gelecek? beş ile çarpılacak. Yanlışlar da eksi üç ile çarpılacak. yedi kere beş otuz beş. Ne kadar puanı gitti? otuz dokuz. Buradan ne gelir? Eksi dört puan gelir. Olmaz. O zaman bir de şunu deneyelim. sekiz tane doğrusu on iki tane yanlış olsun. Doğrulardan kırk puan gelecek. Yanlışlardan da otuz altı puan gidecek. Çıkarttığımızda dört puanı olur. Yani A şıkkını eleyebiliriz. yirmi puana gelelim. Ben on tane doğrusu olsun diyorum. beş ile çarptım. elli puan gelsin. E on tane de şunların toplamı yirmi olacak. Yanlışı olsun. Yani otuz puanı da giderse ne kalır? yirmi puan bu da olur. kırk dördü elde edebilecek miyiz? Hadi gelin on iki tane doğru sekiz tane yanlış yapsın yirmi soruyu elde edebilmemiz için. Doğrulardan beş puan, yanlışlardan da üç puan gidiyordu. Buradan ne geldi? yirmi dört geldi. Buradan ne geldi? altmış geldi. altı, otuz altı puan. Yani aradaki fark ne oluyor gördüğünüz gibi? Doğru sayısı arttıkça açılıyor. Şimdi yerimiz kalmadığı için ben şunu sileceğim. on ikiyi on üç falan olarak deneyeceğim. on üç tane doğrusu olsun, yedi tane yanlış olsun. Gene gördüğünüz gibi yirmi soru yapıyor. Hepsi de yirmi soru yapıyor gördüğünüz gibi. Ben bunu beş ile çarpacağım. üç kere beş on beş, altmış beş gelecek. üç tane de puanı gidecek. Yani toplamda yirmi bir puan. kırk dört puanı da bu şekilde bulabiliriz. Ceyhan'ı da eliyoruz kırk dört puanı. seksen iki çıkmıyor. Deneyerek de görebilirsiniz. Geldik yedinci sorumuza. yedinci sorumuzda girilen sayı ve çıkan sayı. Bunu bizim ondalık yazmamızı istiyor. En basit yazma yöntemi nedir? Bunu sekize bölmektir. sekize bölerken ne yapıyoruz? Eğer ki üçün içinde sekiz yoksa bir sıfır, Buraya da bir sıfır koyuyoruz. otuzda sekiz kaç kere var? üç kere var. üç kere sekiz yirmi dört. altı kaldı. Artık istediğimiz kadar sıfır koyabiliyoruz. altmışın içinde sekiz kaç kere var? yedi kere. yedi kere sekiz elli altı. dört kaldı. Tekrar sıfır koyabiliyorum. kırkın içinde sekiz beş kere var. beş kere sekiz kırk. Yani ne bulduk cevabımızı? sıfır virgül üç yüz yetmiş beş. A bu, B bu, C bu, D bu. Yani bu sıfır, diğeri üç, yedi ve beş. Toplamı da ne gelir? on beş. Yine çok basit bir soru idi. Geldik sekizinci sorumuza. Şimdi sekizinci sorumuzda ne diyor? Bunları, e, rasyonel olarak yazacağız ve en sade haline getireceğiz. Pay ve paydayı topladığımızda aşağıdakilerden hangisi gibi olamaz diyor. Bir kere şu kolaydan başlayayım. Bu ne demek? on iki bölü yüz demek gençler. iki, dörde böldüğümde üç, dörde böldüğümde yirmi beş. Pay ve paydayı topladığımda ise ne gelir? yirmi sekiz değeri gelir. Ama bana neyi soruyordu? Olamazı soruyordu. Gelelim bunu yazalım. Eksi. Şimdi bu eksiler önemli. Bir soru işareti doğması lazımdı kafanızda. Gördüğümüz sayıyı yazıyoruz. Üzerini şunu kapatıyoruz. Eksi bir diyoruz. Bir tane ondalık oldu, bir tane devirli olduğu için dokuz diyoruz. Bu da ne çıkıyor? Eksi on iki bölü dokuz. Eksi on iki bölü dokuz ne demek gençler? Ee, üçe böl, eksi dört bölü üç. Şimdi ben bu eksi dört bölü üçü şöyle de yazabilirim. Eksi dört bölü üç diye de yazabilirim. dört bölü eksi üç de yazabilirim. Çünkü bunların ikisi de eksi dört bölü üçe eşittir. Eğer ki ben böyle yazarsam bununla bunun toplamından eksi bir gelir. Bununla bunun toplamından bir gelir. Ben buradan neyi eliyorum? Bunu eliyorum. Gelelim şuna. Şimdi a, eksi altmış sekiz eksi altı bölü ne olacak? doksan olacak. Bundan çıktığında, altı çıktığında ne kalır? altmış iki bölü doksan. ikiye böldüğümde ise ne gelecek? otuz bir bölü kırk beş. Çocuklar ben bunu nasıl yazabilirim? İstersem eksi otuz bir bölü kırk beş, istersem de kırk beş, şey pardon. Şöyle geri alalım. İstersem de otuz bir bölü eksi kırk beş. Çünkü bunların ikisi de ne demek? Eksi otuz bir bölü kırk beş demektir. Tamam mı? Şöyle yapayım. Şimdi bir kere bunların toplamları yetmiş altı asla gelemez. Demek ki on dört geliyor. Eğer ki e, yukarıyı ek, e, yukarıyı artı aşağıyı eksi alırsam buradan ne gelecek? Eksi on dört gelecek. Artı on dört de geliyor çocuklar. Nasıl burada eksi bir ve artı bir geldiyse e, eksi on dört ve artı on dört de geliyor. Ama toplamları asla yetmiş altı olamaz. Çünkü birinde, yani birinde şu eksilikten dolayı çıkartma işlemi yapmamız gerekmekteydi. Geldik dokuzuncu soruya. Ben bunu üç virgül dokuz olarak yazdım. Şunu da Bir kere bu e, üç kere beş, on beşten iki bölü beş. Bu iki bölü beşi de iki ile genişlettim. üç virgül dört olarak çevirdim. Bunları çevirmeyi bildiğinizi biliyorum. Şu aradaki mum ne olması lazım? üç virgül dokuz ile üç virgül dört arasında bir değer alması lazım. Şimdi baktığımda bir kere şu direkt üç buçuk diye gözüme çarpıyor. Çat diye ortaya giriyor. Diğerleri ise girmiyor. Bakın şu çocuklar, şu dört nokta bir demek dışarıda kalıyor. Bunu beş ile genişlettiğinizde yedi kere, beş kere dokuz kırk beş, elde var dört. otuz beş, otuz dokuz oluyor. Böldüğümüzde de üç doksan beş. Aslında bu nedir? üç doksan. Bu da üç kırktır. üç doksan beş ne olacak? Dışarıda kalacak. dört bir de dışarıda kalacak. Muhtemelen bu da burasında kalıyordur. Uğraşmanıza gerek yok. Şimdi bu da yeni nesil bir soru. Bir masa örtüsü serilecek ve her taraftan bir nokta dört sarkacak diyor. Şimdi bir nokta dört buradan sarkarsa, bir nokta dört buradan sarkarsa toplamda ne kadar olacak? iki bölü dört sarkma miktarı olacak. Peki şunu iki bölü dört, yani bu aynı zamanda bir bölü iki demek. Hangisi işime geliyorsa onu kullanacağım. iki tam bir bölü ikiyi ben bir bölü iki daha uzatırsam ne olur? Şunların ikisi bir tam olur. iki tam da burada vardı. Masa örtüsünün uzun kısmı neye eşit olur? üç metreye eşit olur. Şimdi kısa tarafına bakıyorum. bir tam bir bölü dört vardı. E bir, bir bölü dört buradan, bir bölü dört buradan, iki bölü dört kadar uzadı. iki bölü dört. Bunda da iki bölü dördü kullanıyorum. Çünkü şu paydaları eşit olsun diye uğraşmak istemiyorum. Tam başka yok. Bunların toplamı üç bölü dört. Demek ki kısa kenarda bir tam üç bölü dört kadar olacak. Bana neyi soruyor? Çevre uzunluğunu soruyor. üç, üç daha ne yaptı? altı. bir tam üç bölü dört. Şu bir tamları da toplayalım. Ne geldi? altı, sekiz geldi. üç bölü dört ile üç bölü dördü topladığınızda çocuklar altı bölü dört. Aslında bu da nedir? üç bölü iki, yani bir tam bir bölü ikidir. E, sekiz tam burada vardı. bir tam bir bölü iki de buradan geldi. dokuz tam bir bölü iki, yani Denizli şıkkımız oldu. on birinci soruya gelelim. Sıcaklık farkının en fazla olduğu. Şimdi çocuklar hemen şunu düşüneceksiniz. sıfır, sekiz burada, otuz iki burada. Aradaki fark nedir? yirmi altı derece değil midir? İki, yirmi dört derece midir yoksa? altı çıktı. Aynen öyle. yirmi dört derece çıktı. Şimdi çocuklar şu eksi ikide, yani şurası sıfır olsun, şurası eksi iki olsun, burası da yirmi beşte. Aradaki fark nedir? sıfıra kadar yirmi beş, sıfırdan eksi ikiye kadar iki. Aradaki sıcaklık derecesi yirmi yedi derecedir. Şimdi bunların ikisini size çizelgede göstererek yaptım. Bir de matematiksel olarak yapayım. Aradaki fark yirmi eksi farkını istediği için eksi diyorum. Eksi altı olduğu için de burası artı olur. Ne gelir? yirmi altı derece. Bakın şimdi tekrar yapıyorum. Eksi bir Eksi büyükten küçüğü çıkartıyorum. Eksi on üç. Ne olacak? Burası artı olacak. Buradan da kaç derece gelecek? on iki derece. İsterseniz matematiksel olarak yapabilirsiniz ama şu eksileri unutmayın. İsterseniz de şu şekilde çözebilirsiniz. Burada da sıcaklık farkı en fazla kimde çıktı? Kütahya'da çıktı. Geldik on ikinci soruya. Çocuklar bu da tam bir yeni nesil. Seneye bunlardan çok göreceksiniz. Şimdi ön yüzü kırmızı, arka yüzü de maviymiş. Ben bunu bir bölü dört katladığımda çocuklar bakın şurası da bir bölü dörttür. Katlanan yer de bir bölü dörttür. Yani şunu açtığımızda burada iki tane bir bölü dört. Yani ne yapar? iki bölü dörtten bir bölü iki olur. Yani burası bir bölü iki azalmakta. Şurası da bir bölü iki azalmakta. Yani toplamda ne kadar azalmakta? Şurası bir metre azalmakta. Peki bir metre ne demekti? bir metreyi dört bölü dört diye yazabilirim. Şurası ne kalır? üç bölü dört. Şurayı bulduk. üç bölü dört. E bize burayı da bir bölü dokuz vermiş. Bana görünen kırmızı bölgenin alanını soruyor. Yani ben üç bölü dört ile bir bölü dokuzu çarptığımda hemen sadeleştiriyorum. Ne bulurum? bir bölü on iki yani Adana şıkkı bulurum. Geldik on üçüncü soruya. Çocuklar indirim ya da ee, zam gelmiş. Bir kere bu çift olduğu için ne olacak? Pozitif olacak. Bu tek olduğu için ne olacak? Negatif olacak. Demek ki bunda indirim, bunda da zam kullanılmış. dört üzeri dördü bulabilirsiniz diye düşünüyorum. iki yüz elli altı, beş üzeri üç de yüz yirmi beş demektir. sekizinci sınıfta zaten bunları adınız soyadınız gibi bileceksiniz. Şimdi normalde ne kadar verecekti? sekiz yüz ile dört yüzün toplamı bin iki yüz T L verecekti. Ama şuna iki yüz elli altı T L zam, buna da yüz yirmi beş T L indirim. Ben şurayı yaptım çocuklar. beşten altı çıktı bir, otuz, yüz otuz bir. yüz otuz bir ile de bin iki yüzü topladığımda bin üç yüz otuz bir T L olarak ödeme yapacağını gördüm. Evet gençler, geldik on dördüncü soruya. Tam bir yeni nesil soru tekrardan. Bir vida her tam turunda santimetre cinsinden eşit miktarda ilerlemektedir. Tamam. Vidanın şekil bire göre üç tam tur vidalandıktan sonraki görünümü şekil ikide. Yani şu aradaki fark neyi veriyor? üç tam turu veriyor. Ben o zaman beş tam bir bölü dörtten eksi üç tam üç bölü dördü çıkarttığımda üç turu bulmuş oluyorum çocuklar. dört kere beş yirmi, yirmi bir bölü dört, üç kere dört on iki, üç daha on beş bölü dört. yirmi birden on beş çıktığında on altı değil altı bölü dört kalır mı? Kalır.
Hadi bakalım. Ee, altı bölü dört. Bu da ne demektir? üç bölü iki. Yani bu üç tur içindir çocuklar. Peki bir turu nasıl bulurum? Bunu üçe bölerek. üç bölü ikiyi ben üçe bölmem demek ne demek? Ters çevirip çarpmam demek. Yani bir tur için ne kadar ilerliyor? bir bölü iki ilerliyor. Diyor ki şekil ikiye göre iki tam tur daha attığında, iki tur attığında ne kadar içeriye girecek? İkiler sadeleştiği için bir santim içeriye girecek. Zaten altı tam bir bölü dört vardı. Bir tam tur daha attığında ne kadar olacak? Ee, altı tam bir bölü dört içeride kalan kısmı olacak. Şimdi bana diyor ki vidanın uzunluğu, e vidanın da dışında kalan şöyle bir kısmı vardı. altı tam bir bölü dört ile neyi toplayacağım? bir tam. Gelin biz buna iki bölü dört yazalım ki kolay toplayalım. Buradan da ne gelir? yedi tam üç bölü dört, yani Denizli şıkkı buluruz. Geldik on beşinci soruya. Şu kalemimizin rengini de siyah yapalım. Çok gözümüze çarpıyor. Çünkü harika. İki çarptan, çarktan, çarktan birincisi taban, ikincisi üs olarak kullanılacakmış çocuklar. Bu taban, bu ise üs olarak kullanılacakmış. Diyor ki çarklar sabit hızla döndü. Birinci çark on altı saniyede dönüyormuş. Yani bir tane bölmesinin değiştirmesi kaç saniye sürüyormuş? dört saniye sürüyormuş. Peki diğeri yirmi dört saniye sürüyormuş. dörde böldüğümde bir tane çarkın şuradan şuraya atması altı saniye sürüyormuş. otuz altı saniye sonunda otuz altıyı dörde böldüğümde dokuz kez tık tık diye atacak. otuz altıyı altıya böldüğümde ise altı kez tık tık diye atacak. Şimdi bunların döndürme yönünü elinizle yapın. Eğer bu böyle dönüyorsa ne olacak? Şuradan başlayacak. altı kez döndürdüğümüzde önce nereye geldi şu? Şuraya geldi. bir, iki, üç, dört, beş, altı yani üçe geldi. Bu ise dokuz kez dönecek. Şöyle döndüğümüz için bu şekilde ilerliyor. Önce buna gelecek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şuna gelecek. Yani tabanımız eksi iki bölü üç. Ee, üssümüz de ne olacak? üç olacak. Şimdi eksi bir kuvvetin tek, e, üssü ne demektir? Eksi demektir. Zaten C ile D şıkkı gitti. Eksi olacak sonucumuz. iki üzeri üç neydi? sekiz. üç üzeri üç neydi? yirmi yedi. Çünkü biliyorsunuz ki şu üst hem buna aittir hem de buna aittir. Cevabımız Adana şıkkıdır. Geldik on altıncı sorumuza. on altıncı sorumuzda da şunları yap demiş. Hemen ben şuraya yazıyorum. Bir rasyonel sayıyı gir. Ondan sonra iki ekle. Sonra bunu ne yap diyor? Ters çevir diyor. Ters çevir.
Çarpma işlemine göre tersini almak ne demek? Ters çevirmek demek. Sonra ters çevirdikten sonra bir daha iki ile çarp. Sonra tekrar ters çevir diyor. Tekrar ters çevir ve iki ekle diyor. Hadi gelin uygulamaya başlayalım. on üç bölü dört eğer girilirse e, cevabımız dört ile beş arasında, arasında kalan bir sayı olması lazım. Tamam, bakalım. Eğer ki sayımızın dört, on üç üzeri, e, aman on üç bölü dört olduğunu düşünürsek, buna iki eklersek iki ne demek? sekiz bölü dört demek. Neden? Şu altı dört olduğu için böyle bir şey yaptım. yirmi bir bölü dört oluyor. Çocuklar sonra bunu ne yapıyoruz? Ters çeviriyoruz. dört bölü yirmi bir oluyor. Sonra ne yapıyoruz? iki ile çarpıyoruz. sekiz bölü yirmi bir oluyor. Sonra iki ile çarptıktan sonra tekrar ters çeviriyoruz. yirmi bir bölü sekiz oluyor. Tekrar iki ekliyoruz. Bu da on altı bölü sekiz değil midir iki? Topladığımızda ne oluyor? otuz yedi bölü sekiz oluyor. Peki otuz yedi bölü sekiz ne demek çocuklar? dört kere sekiz nedir? otuz ikidir. beş, sekiz. Yani bu dört küsür bir sayıdır. dört küsür bir sayı da nedir? dört ile beş arasındadır. Bingo, ilk cevabımızdan cevap Adana çıktı. Geldik on yedinci soruya. Ardışık iki tam sayı arası iki birimdir diyor. Şimdi A noktası eksi sekizde, B noktası üçteymiş. Tamam. B noktası üçe geliyormuş. A noktası altı birim. altı birim ne demek? üç santim, üç santim gideceğiz. B noktası da dört birim uzaklıkta. iki biri o zaman dört e, santim olarak uzaklaşacağız. Şimdi ilk A'ya gelelim. A'yı ben üç birim uzağa gidersem bu tarafa da gidebilirim, bu tarafa da gidebilirim. Buraya gidersem artı üçtür, buraya gidersem eksi üçtür. Buraya geldiğinde eksi on bire gelir. Buraya geldiğinde ise çocuklar eksi beşe gelir. Yani A noktasından sayı C oluyormuş. O zaman C sayısı eksi on bir de olabilir, eksi beş de olabilir. Geliyorum D sayısına. O da B sayısından, onu da ne renkle yapalım? Maviyle yapalım. E, dört birim uzaklıkta olacakmış. Her sayı iki birim gittiği için. Şimdi dört birim bu tarafa geçersem nereye gelir? Artı yediye gelir. Çünkü artı dörttür. Eksi dört olarak gidersem de eksi bire gelir. Yani D sayısı ya eksi birdir ya artı yedidir. Çocuklar şimdi tekrar siyaha gelelim. Şimdi eğer C sayısı on bir ise bu bir de olabilir. Buradan ne gelir? Eksi on iki gelebilir. Bu artı yedi de olabilir. Buradan ne gelebilir? Eksi dört gelebilir. Değil mi? Başka, eğer ki A sayısı, ay C sayısı eksi beş ise bu eksi bir olabilir. Buradan eksi altı alabilir. Bunların ikisi olabilirse de artı iki olabilir. Şimdi artı iki, eksi altı ve eksi on iki olduğuna göre bir tek Bursa şıkkımız yok. Geldik on sekizinci soruya. En basit sorulardan biriydi. Diyor ki bunları üst üste koyacağız diyor. Tamam, hadi gelin koyalım.
Süper çizmedim ama olsun. En küçüğü en alta yerleştiriyoruz. Küçükten büyüğe doğru sıralıyoruz. Eksi üç, sesinizi duyar gibiyim şu şekilde. Sonra ardışık herhangi üç sayının üzerindeki yazanları toplayacakmışız. Tamam. Şimdi şunların üçü ardışık olabilir. Topladığımızda ne geliyor? üç geliyor. Onun cevabı var. Bize hangisi olamazı soruyor. Daha sonra şu üçünü toplayabilirim. Buradan da eksi dört geliyor olabilir. Ya da şu üçünü toplayabilirim. Eksi on bir geliyor olabilir. Ama sıfır diye bir değer hiçbir zaman çıkmıyor. Geldik on dokuzuncu soruya. Ay çok basit. Bunun izine yazılan yazıya küpünü al demiş. Buna da karesini al demiş. Karesini alınca bu ne oluyor? Artı oluyor bir bölü dokuz. Bu eksi kalıyor değil mi? bir bölü sekiz oluyor. Bu da ne demektir? bir bölü dokuz eksi bir bölü sekiz. Gelin payda eşitleyelim. Bunu sekiz ile bunu dokuz ile genişlettiğimde sekiz bölü yetmiş iki eksi dokuz bölü yetmiş ikiden şu üstteki işlem nedir? Eksi bir bölü yetmiş iki, şurası yok. En basit sorularınızdan biriydi. Geldik yirminci soruya. Bu da sağlam bir soruydu. Yani on yedi net bekliyorum. on yedi netin üstü yapan çocuklar harika. Seneye çok rahat edecekler. Şimdi diyor ki tamamı otuz iki gigabaytmış. Şimdi hemen şunu iki ile genişlettim. Şurası sekiz bölü on oldu. Yani şuradan beş virgül sekiz geliyor. Şunların ikisinin toplamı da on dokuz. Şimdi videoların içinde sekiz tane varmış. Ben bunu sekiz tane varsa dört kere beş yirmi, yirmi dört bölü beştir. Ben bunu sekize bölmek demek ne demek? bir bölü sekiz ile çarpmak demek. Çünkü ters çevirip çarpıyorum ki bir videonun alanını bulayım. Bir videonun alanı neymiş? Şuradan hemen sadeleştirdim. üç bölü beş. üç bölü beşte iki ile genişletirsek sıfır virgül altı. sıfır virgül altı gigabaytmış. Bana diyor ki telefona boyutu dört gigabayt olan bir oyunu yükleyebilmek için bir kısmı silinecektir diyor. Şimdi bir kere ne kadar boşluk var onu bulalım çocuklar. Şunu da, e, iki ile genişlettiğimizde dört virgül sekiz kadar yerimiz var. Şunların hepsini bir topluyorum. otuz iki gigabayttan çıkartacağım. Şimdi, e, on dokuz. İlk önce tam kısımlarını toplayayım şöyle. on dokuz, beş daha yirmi dört, dört daha yirmi sekiz, sıfır sekiz, sıfır sekiz, bir nokta altı yaptığı için şöyle altı, dokuz, yirmi dokuz. Ben bunu otuz iki gigabayttan çıkarttığımda ne kadarlık yerim kalıyor? Şurada dört oluyor. on birden, e, dokuz çıktı. iki, evet. iki nokta dört gigabaytlık yerim var. En az kaç adet video silinmelidir diyor.
dört gigabayttan iki nokta dördü çıkarttığımızda, e, ne kadarlık bir alana, e, daha ihtiyacımız var? bir nokta altılık bir alana daha ihtiyacımız var. Şimdi bir video sildiğimizde ne olacak? sıfır nokta altı gidecek. iki video sildiğimizde bir virgül iki. üç video sildiğimizde bir virgül sekizlik bir alanımız boşalacak ki bize yeter. iki videoda bir nokta ikilik alanımız boşalacak ama bize bir nokta altılık daha bir alan lazım. Yani minimum üç tane video silmemiz lazım. Çok güzel bir soruydu. Şimdiden sınavınızda başarılar dilerim. Görüşmek üzere.